E, ismim Mehmet Soygüllücü. E, Hüsnü Hat'la uğraşıyorum. Yeni icazetimizi aldık hocamızdan. E, burada da e, Arkeoloji Müzesi'nde bir sergi olduğunu duyduk. Ve hemen de geldim ilk günden. Hakikaten çok orijinal eserler var. Hat tarihi açısından da çok kıymetli. E, işte Abdullah Zühtü Efendi, efendime söyleyeyim diğer Kazasker Mustafa Efendi ve diğer e, büyük hattatlar, Osmanlı'dan e, günümüze gelen hattatlar, padişahlar, biliyorsunuz padişahların birçoğu da, e, bir çoğu demeyelim de bir kısmı diyelim, hatla uğraşmışlar ve icazet almış insanlar. Yani dolayısıyla hakikaten bu eserler çok orijinal ve nadide. Tüm Kayseri halkını bu sanat e, sergisine bekleriz.
Ben Gülhan Adıyaman. Ee, Şehit Hüseyin Danacı Halk Eğitim Merkezi'nde e, el sanatları öğretmenliği yapmaktayım. Ee, Buraya geçmişten günümüze gelen hattatların eserlerinin olduğu sergi için gezmeye geldik. Gerçekten birbirinden güzel eserler var. Padişahlarımızın döneminden günümüze kadar gelen hattatlarımızın eserlerini gezmek büyük bir keyifti. Çok güzel eserler. Özellikle de ben bu eseri çok beğendim. Burada e, Lafzayı Celal, kelime-i tevhid, peygamberlerin, e, Peygamber Efendimizin ve diğer peygamberlerimizin olduğu, isimlerinin olduğu e, bir eser var. E, Gerçekten çok güzel ve tüm Kayseri'deki e, vatandaşların gelmesini ve burayı gezmesini e, tavsiye ediyorum. E, sergi Kayseri Kalesi'nde e, müzede yer almaktadır, Arkeoloji Müzesi'nde. Mutlaka gelsinler diyorum.
Ee, sergideki en eski tarihli eserimiz diyebiliriz. Hattat Hafız Osman Efendi'nin bir eseri. E, hadis-i şerif yazılı, alime ikram eden bana ikram etmiş olur anlamında. Celi Sülüs e, bir eseri, oldukça önemli bir eser. Hattat Hafız Osman Efendi hat sanatında büyük bir ekol, Aklam-ı Sitte'de çığır açan büyük bir hattat. E, devamında yanında e, hemen yanında talebesi üçüncü Ahmet'in, Sultan üçüncü Ahmet'in bir eserini görüyoruz. Hafız Os-, Hattat Hafız Osman Efendi'nin bir talebesi. O duaları işitendir anlamında yazısı. Bir sonraki eser Mahmud Celalettin Efendi'ye ait on dokuzuncu asrın büyük hattatı Mahmud Celalettin Efendi. Mülk Suresinin ilk ayeti yazıyor. O her şeye gücü yetendir ve alt kısımda da Bakara Suresi yüz otuz yedinci ayetten bir bölüm yazılı. Artık onlara karşı Allah sana yeter, o işitendir, bilendir mealinde.
Bir sonraki eserde yine Mahmud Celalettin Efendi'nin bir eseri. Oldukça manası etkileyici bir eser. Kalbinde Allah olanın her iki dünyada da yardımcısıdır Allah. Kalbinde Allah'tan gayrısı olanın her iki dünyada da hasmıdır Allah yazılı. Ve Sultan ikinci. Mahmud'un bir eserini görüyoruz. Sultan ikinci. Mahmud da eseri günümüze en çok ulaşan hattat padişahlardandır. Ee, Ahzab suresi kırk beşinci ayet yazılı. Ey peygamber, biz seni bir şahit, bir müjdeleyici, bir uyarıcı olarak gönderdik mealindeki ayet-i kerime. Ee, Yıldız Holding sanat danışmanıyım. İsmim Esra Göncüoğlu. Ee, Yıldız Holding koleksiyonuna ait eserlerden oluşan tarihin akışında meşhur Hattatlar sergisini Bursa'nın ardından Kayserili sanatseverler ile buluşturmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Sergideki yirmi dört hattata ait kırk bir eser geçmişten günümüze kronolojik bir sıra ile sunuluyor. E, Hattat Hafız Osman Efendi, Kazasker Mustafa İzzet Efendi, Şefik Bey, Sami Efendi gibi hat sanatının büyük üstadlarının eserlerinin yer aldığı bu özel seçkide çağımızın kıymetli hattatları Hasan Çelebi, Ali Toy, Mehmet Özçay ve Ferhat Kurlu'nun da eserleri görülebilecek. Sergimiz yirmi sekiz Ekim on altı Kasım tarihleri arasında Kayseri Arkeoloji Müzesi'nde her gün ücretsiz olarak ziyarete açık olacak. Ee, eserler on yedi ila yirminci yüzyılın büyük üstadlarının eserleriyle çağımızın kıymetli hattatlarının eserleri yer alıyor. Ee, Yıldız Holding'de İstanbul Çamlıca kampüsümüzde, e, yaklaşık iki bine yakın eserimiz bulunuyor. E, oradaki sanatseverler ile de buluşturuyoruz. E, çeşitli sergiler düzenliyoruz farklı şehirlerde Anadolu'nun. E, daha önce Bursa'da, Ankara'da, Konya'da, e, Edirne'de yapmıştık sergilerimizi, e, ve şimdi Kayseri'de yapıyoruz. Günümüzün kıymetli hattatlarından Hasan Çelebi'nin bir eseri. E, Çamlıca Camii'nin, İstanbul Büyük Çamlıca Camii'nin kubbesinin hattı, e, merkezinde Lafza-i Celal yazılı ve çevresinde de Besmele ile başlamak suretiyle Esmaül Hüsna yer alıyor.
Ben Serkan Ersoy, devlet memuruyum. Ama tarihimize vermiş olan mirasları da bakmak, onları takip etmek, üzerinde yazılan mesajları tarihten günümüze kadar gelmiş ve gelecekte de devam edecek olan bu tarihi yazıtlara sahip çıkmamız gerekiyor. İkinci Mahmut'un orada e, hattı var. Kazasker Mustafa'nın var. E, Hafız Osman Efendi'nin var. Bunlar tabii bildiklerimiz. Tabii padişahın burada da bir hatın olması hep dile gelen Osmanlı padişahları hattı, marangozdu, değil mi? Savaş sanatçısıydı, mareşaldı diyoruz ama hakikaten de var yani. Bayağı da çabarılar.